Merhaba arkadaşlar, biliyorsunuz ki şu anda tüm dünyayı kavup kasıran bir mutasyon var. Delta mutasyonu. Türkiye'de de görüldü. BioNTech aşısının Delta varyantına karşı etkinlik oranı da açıklandı. Ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Türkiye'de görüldü Delta varyantısı. BioNTech aşısının da Delta varyantısına karşı etkinlik oranı açıklandı. BioNTech ile beraber koronavirüs aşısını geliştiren Pfizer ürettikleri aşının Delta varyantısına karşı yüzde doksan etkinlik gösterdiğini duyurdu. Pfizer'in İsrail'deki tıbbi direktörü olan e, Rappaport ve BioNTech Pfizer koronavirüs aşısının Delta varyantına karşı oldukça etkili olduğunu söyledi. E, yerel yaygın organı Army Radio'ya verdiği demeçte e, bugün sahip olduğumuz veriler laboratuvarda yaptığımız araştırmalardan gelen verileri içeriyor derken veriler aşımızın Delta varyantını önlemede yaklaşık yüzde doksan etkili olduğunu da işaret ediyor diye konuştu. iki yüz vaka incelendi. Hint varyantı olarak adlandırılan Delta varyantının İngiliz varyantının yerini aldığını belirten e, Rappaport, yapılan denemelerin İsrail'de tespit edilen iki yüz Delta varyantısı vakasında içerdiğini de aktardı. E, İsrail Sağlık Bakanı, Halk Sağlığı Başkanı e, Price'in ülkede aşının Delta varyantına karşı etkinliğine ilişkin bilgi sağlamak için hala yeterli veriye sahip olunmadığını da belirtti. Geçtiğimiz günlerde de Delta varyantının daha yaygın olarak görüldüğü İngiltere'de Halk Sağlığı tarafından yapılan analizde hem Pfizer hem de BioNTech hem de AstraZeneca aşılarının Delta varyantından hastanede yatmaya karşı yüzde doksandan fazla koruma sağladığı tespit edilmişti. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.